Şimdi sırt üstü yere uzan. Yeri hisset. Sırtını hisset. Bacaklarını, kollarını, boynunu. Şimdi vücudunu rahat bırak. Yeri daha da hisset. Bir dere kenarındasın. Kırmızı balıklar yüzüyor içinde. Seslerini duy. Suyun şırıl şırıl akışını hisset. Rahatla. Kafandaki tüm sorunlardan kurtul. Elini suya sok. Rahatla. Su çok serin. Ama güneş içini ısıtıyor. Hafif bir rüzgar esiyor. Rüzgarı hisset. Çimlerin kokusunu, çiçeklerin kokusunu hisset. Rahatla. Kafandaki tüm dertlerden kurtul. İçin ısındı. Gevşedin. Uykun geldi. Şimdi güzel bir uykuya dal.